Merhaba arkadaşlar. Bu derste İngilizce konuşmanın en kolay, en hızlı yolunu göstereceğim size. İngilizce konuşabilmek için en temelde genel, geçmiş ve gelecek dahilinde İngilizce ifadeleri kurabiliyor olmamız lazım. Ama bunu başarabilmek için de İngilizceye kuş bakışı bir yaklaşımda genel İngilizce konseptine ve İngilizcenin Türkçeden olan farklılıklarına hakim olabilmemiz gerekiyor. İngilizcenin ana dilimiz Türkçeden olan en temel farkı şu arkadaşlar. Biz Türkçe'de görünürde verb olmayan, içinde bir action barındırmayan ifadeler kurma lüksüne sahibiz. Ama İngilizce'de mutlaka her ifademizin, her İngilizce lafımızın içinde bir tane verb barındırmak zorundayız. Hiçbir verb koymadan İngilizce ifadeler kuramadığımız gibi bol keseden iki ya da daha fazla verb'ü yan yana getirerek de İngilizce ifadeler kuramıyoruz. Ve genelde zaten birçoğumuzun düştüğü hata da bu noktada oluyor. Dolayısıyla İngilizce'de verb denilen adamları iyi tanımamız gerekiyor. İngilizce'de verb'ler iki grupta kategorize oluyor. Lafımızın içinde benim action verb diye ifade ettiğim gruptan, yani bir action, bir eylem ifade eden verb'lerden bir tanesi ya bulunacak ya da eğer lafımızın içinde bir action verb yok ise o zaman non-action verb diye ifade ettiğim diğer gruptan uygun bir biçimde bir verb lafımızın içine monte etmek zorundayız. Bu yaklaşımı present tense'ten modelleyecek olursak, lafımızın içinde ya action verb dediğimiz gruptan gitmek, gelmek, yemek, içmek, yatmak, kalkmak gibi action'lardan herhangi bir tanesi yer alacak ya da non-action verb grubu dediğimiz gruptan, yani am is are'dan bir tanesi lafımızın içinde mutlaka yer alacak. Ama dediğim gibi en temel anlamda mutlaka her İngilizce lafımızın, ifademizin içinde ama o gruptan ama diğer gruptan bir tane, en az ve en fazla bir tane verb yer alacak.
Ve bu iki gruptan birer tanesini bol keseden yan yana getirip bir arada da kullanmayacağız. Present tense dahilinde bu alışkanlığı kazandığımız zaman yarın öbür gün gelecek zamanda da aynı kategorize etme mantığı söz konusu olacak. Geçmiş zamanda da aynı kategorize etme mantığı yine söz konusu olacak. Dolayısıyla diyoruz ya aynısının mavisi, aynısının laciverti diye. İşte hep aynı mantık ama ufak tefek değişikliklerle ama sürekli iki ayrı verb grubundan bir tanesini lafımızın içine monte etme mantığı hep her ifademiz için söz konusu olacak. Yine present tense dahilinde modelleyerek bu konuyu biraz daha açalım. Önce non-action verb grubu dediğimiz am is are'dan birini kullanarak lafımızı nasıl dizgiliyoruz, nasıl kurguluyoruz ona bakalım. Am is are seçenekleri aslında be fiilinin üç farklı maskesi arkadaşlar. Adamına göre doğru kişiye doğru maskeyi eşleştirerek kullanıyoruz ifademizin içinde. Peki ne zaman am, ne zaman is, ne zaman are seçeceğiz? İşte bunu belirleyebilmek, doğru tayin edebilmek için de hemen şu küçük listeyi kayda almamız gerekiyor. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Yani I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Bu küçük listeyi neden hemen kayda almamız gerekiyor? Çünkü bu evrende, bu hayatta her ne hakkında konuşursak konuşalım, bu sekiz kelimeden birine denk arkadaşlar. Yani Ayşe'den konuşursak she is, arabadan konuşursak it is ya da annemin amcasının oğlundan konuşursak sonuç olarak bir erkek he is bunların dengi oluyor. Dolayısıyla da araba dediğim zaman the car is, Ayşe dediğim zaman da Ayşe is diyerek cümlemizi kurguluyoruz. Peki am is are kullanarak kurguladığımız cümlelerin mantığı nedir? Am is are arkadaşlar, yani be fiili ne anlama gelir diye bir sorgulama içine asla girmiyoruz. Bu bizi ilerleyen zamanlarda bir takım hatalara götürebilir çünkü. Anlamıyla değil de ne işe yaradığıyla ilgilenmek daha doğru bir yaklaşım. Be fiili yani present'ta am is are seçenekleri bizim tarif etmemizi sağlıyor. Tarif ettiğimiz her ne ise ya da her kim ise onun ya ne olduğunu, ya nasıl olduğunu ya da nerede olduğunu tarif ediyoruz am is are seçeneklerinden birini kullanarak.
Her neyi ya da her kimi tarif ediyorsak lafımıza onunla başlıyoruz ve hemen kuyruğuna da am, is, are seçeneklerinden uygun olanı yapıştırıyor ve lafımıza ondan sonrasını devam ediyoruz. Gelin mesela ne olduğumuzu tarif edelim. Yani işimizi, mesleğimizi söyleyelim. Mesela diyelim ki ben öğretmenim. I am a teacher. Ya da diyelim ki benim annem ev hanımı. Benim annem sonuçta bir kadın olduğundan dengi she is. Dolayısıyla my mother is a housewife. Şimdi de gelin bir şeyin nasıl olduğunu tarif edelim. Mesela diyelim ki hava soğuk. Hava yani the weather, dengi it is olduğu için the weather is cold. Ya da bir şeyin nerede olduğunu tarif edelim. Mesela diyelim ki ofisimiz İstanbul'da. Ofisimiz yani our office, it is dengi olduğu için our office is in Istanbul. Evet arkadaşlar, buraya kadar her şey tamam. Peki am is are kullanarak kurguladığımız cümleleri ne şekilde olumsuz ya da soru şeklinde kullanabiliyoruz? Am ya da is ya da are sonuna not aldığında arkadaşlar olumsuz cümleler kurgulayabiliyoruz. Eğer is ya da are seçeneklerini kullanıyorsak pratik versiyonu olan isn't ya da aren't seçeneklerini de tercih edebiliyoruz. Mesela diyelim ki Ayşe müdür değil. Ayşe she'ye denk olduğu için Ayşe isn't a manager. Ya da diyelim ki araba yeni değil. The car it is'e denk olduğu için the car isn't new. Ya da diyelim ki bilgisayarım masada değil. Bilgisayarım yani my computer it is'e denk olduğu için my computer isn't on the table.
Soru yapmak içinse arkadaşlar am ya da is ya da are'dan hangisi ise o cümle için uygun olan tercih ettiğimiz, onu sözümüzün yani ifademizin en başına çekiyor ve biraz da sesimizi yükselterek soru haline getirebiliyoruz kolaylıkla. Yani mesela diyelim ki sen öğretmensin, you are a teacher. Sen öğretmen misin diye soru haline getirdiğimizde are you a teacher biçiminde soruyoruz. Ya da diyelim ki Ahmet hasta. Ahmet he is'e denk olduğu için Ahmet is ill. Ahmet hasta mı şeklinde soru haline döndürdüğümüzde is'i en başa çekiyor ve diyoruz ki is Ahmet ill? Ya da diyelim ki çocuklar bahçede. Çocuklar they are denge olduğu için the children are in the garden. Peki çocuklar bahçede mi biçiminde soru haline getirmek için are verb'ümüzü en başa alıyoruz ve diyoruz ki are the children in the garden? Evet arkadaşlar, buraya kadar olan kısım non-action verb grubu diye adlandırdığımız am is are'ın kullanımı ile ilgiliydi. Gelelim diğer grup olan action verb grubumuzdaki verb'lerin nasıl kullanıldığına. Mesela sevmek yani like verb'üyle bir cümle kuralım. Ve diyelim ki kahveyi severim. I like coffee. Peki bunu ne şekilde olumsuz hale getiriyoruz? Am is are'da ne yapmıştık? Not eklemiştik sonuna. O zaman diyelim ki I liken't coffee. Ha, işte öyle değil arkadaşlar. O kural am is are yani non-action verb grubu için geçerli kuraldı. Peki soru nasıl yapacağız? Mesela you like coffee cümlesini sever misin diye soru yapmak için ne yapmıştık? Am is are'ı en başa çekmiştik. Peki çekelim şimdi de like verb'ümüzü en başa ve diyelim ki like you coffee. İşte böyle de değil arkadaşlar. Am is are grubunun soru ya da olumsuz yapma kuralları sadece o grup için geçerli arkadaşlar. Yani bu kurallar sadece am is are'ı bağlıyor. Peki action verb'leri, binlerce action verb'ü ne şekilde olumsuz ya da ne şekilde soru yapıyoruz?
Bunu kabaca şöyle nitelendirmek lazım. Am is are grubu her şeyi kendi kendine yapabiliyor. Yani kendi kendine yetebilen bir azınlık. Olumsuz da oluyorlar, soru da olabiliyorlar. Herhangi bir ekstra yardım almaya ihtiyaçları yok. Ama öbür tarafta, yani action verb grubundaki binlerce adam maalesef kendi başlarına hiçbir şey yapamıyorlar. Onların soru ya da olumsuz formata geçebilmesi, dönebilmesi için mutlaka dışarıdan bir ekstra yardıma ihtiyaçları var. Yardım derken kastettiğim olumsuz yapabilmek için don't ya da doesn't, soru yapabilmek için de do ya da does kelimelerinden aldığımız yardımlar. Yani sen kahve seversin dediğimizde you like coffee ifadesini olumsuz hale döndürdüğümüzde am is are'da olduğu gibi you like'n't coffee diyememiştik. Ama nasıl yapmamız gerekiyor? Don't'tan yardım alarak you don't like coffee ya da sen kahve sever misin biçiminde soru sormak için de do kelimesinden yardım alarak do you like coffee biçiminde soru oluşturabiliyoruz. Peki do ve don't'u anladık da does ya da doesn't ne için kullanılıyor? Arkadaşlar, action verb'lerde he, she, it dediğimiz zaman, ki ben bunlara dedikodu şahısları diyorum. Yani karşılıklı sen ve ben yüz yüze bakarak konuşuyoruz ama bir başka kişi, bir kadın ya da bir erkek hakkında ya da bir şey hakkında ama tek bir kadın, tek bir erkek ya da tek bir şey hakkında konuştuğumuz zaman bir anlamda aklımızda kalsın diye dedikodusunu yapıyorsak eğer diyorum, işte o zaman does diye bir kuralımız var. Mutlaka verb'ümüz bir biçimde bir does almak zorunda. Bu does'ı üç şekilde uygulayabiliyoruz. Mesela you like coffee ifadesini he için kurguladığımızda he likes coffee haline geliyor cümlemiz. Like verb'ünün likes haline gelmesi, yani sonundaki s aslında gizli kapaklı bir does anlamına geliyor diye düşünebiliriz. Peki olumsuz yaptığımızda ne şekilde kurgulayacağız cümleyi? Bu sefer he dediğimiz için doesn't kelimesinden yardım almamız gerekiyor. O halde he doesn't likes coffee mi dememiz gerekiyor?
Hayır, öyle olmamalı. Çünkü does kuralı sadece bir does uygulamak anlamına geliyor. Yani he doesn't dediğimizde bir does uyguladık kuyruğunda nt ile birlikte. Likes dersek o s ikinci bir does anlamına geliyor. O zaman da iki does ediyor. O yüzden ama tek does kullanma şansımız var. Kuralımız bu biçimde. Dolayısıyla he doesn't like coffee haline getirmemiz gerekiyor cümleyi. Peki soru sormak için does kelimesinden yardım alarak ne şekilde soracağız? Yine aynı şekilde bir does uygulayabileceğimiz için does he likes coffee olmuyor. Does he like coffee biçiminde sorumuzu sormamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, en temel anlamda İngilizce'deki verb'lerin iki grupta kategorize olduğunu eğer kavrayabilir ve bu mantığa hakim olabilirsek ve ilk startımızda yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum, İlk başlangıçta bu iki kategori arasında şaşırmadan doğru biçimde verb'leri seçip verb'leri doğru biçimde uygulayarak cümlelerimizi, laflarımızı kurgulayabilirsek, yarın öbür gün en başta söylediğim gibi geçmiş zaman hakkında konuştuğumuzda yine aynı kategorizasyon söz konusu olacak ama küçük farklılıklarla verb'lerimiz karşımıza gelecek ya da gelecek zaman için konuşmaya başladığımızda yine ufak tefek farklılıklarla da olsa yine aynı iki kategori arasında seçimler yaparak ifadelerimizi kuracağız. Dolayısıyla en temelde edinmemiz gereken alışkanlık verb'lerin iki grupta kategorize olduğu, bu iki gruptan birinden ama mutlaka tek bir tane verb lafımızın içinde yer alması gerektiği ve iki grubun kurallarının olumsuz ve soru yapmak için söz konusu olan kurallarının farklı farklı olduğu. Bir grubun kuralını diğer gruptaki verb'lere uygulayamadığımızı çok iyi benimsemiş ve sözel dizgileme yaparken bunu tıkır tıkır uygulayabilir kıvama gelmiş olmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, böylece bu dersin de sonuna geldik. Bir sonraki derste tekrar bir arada olmak üzere hepiniz hoşça kalın.